Eski zamanlarda çok küfürbaz bir adam yaşarmış. Sonunda kendine yakıştırılan küfürbazlık ününe dayanamaz duruma gelmiş. Soluğu bir bilgenin yanında almış. Ondan akıl danışmış. Her kızdığım konu karşısında küfretmek huyumdan kurtulmak istiyorum demiş. Adamın iştenliğini görünce bilge ona yardımcı olmaya karar vermiş. Bakkaldan bir avuç bakla tanesi getirtmiş ve bunları küfürbazlıktan kurtulmak isteyen adamın avucunun içine koymuş. Şimdi bu bakla tanelerini al. Birini dilinin altına, ötekilerini de cebine koy demiş. Konuşmak istediğin zaman bakla diline takılacak, sen de küfürden kurtulmak istediğini anımsayarak o anda söyleyeceğin küfürden vazgeçeceksin. Bakla ağzında ıslanıp da erimeye başlayacak olursa cebinden yeni bir bakla çıkarırsın, dilinin altına onu yerleştirirsin. Adamcağız bilgenin dediğini yapmış. Bu arada da bilgenin yanından da ayrılmamaya çalışıyormuş. Yağmurlu bir günde birlikte bir sokaktan geçerken bir evin penceresi hızla açılmış ve genç bir kız başını uzatmış, seslenmiş. "Bilge Efendi, biraz durur musunuz?" demiş ve pencereyi kapatmış. Bilge söyleneni yapmış ama sicim gibi yağan yağmurun altında iliklerine kadar ıslanmış. Sığınacak bir sacak altı da yokmuş. Üstelik niçin durdurulduğunu henüz bilmemektedir ve kız da pencereden kaybolmuştur. Bir ara evin kapısına varıp kızın ne istediğini sormak geçmiş içinden. Fakat tam kapıya yöneleceği sırada kız tekrar pencereden görünmüş ve aynı isteğini yinelemiş. "Bilge Efendi, lütfen birkaç dakika daha bekler misiniz?" Bilge içinden öfkelenmiş ama kızın isteğini de yerine getirmiş. Fakat yanındaki eski küfürbaz adam kendini zor tutuyormuş. Bu arada yağmurun şiddeti gittikçe artıyor, Bilge de adam da vıcık vıcık ıslanıyorlarmış. Bir süre sonra pencere açılmış ve kız yine seslenmiş. "Gidebilirsiniz artık" demiş. Bilge bu durumu çok merak etmiş ve sormuş. "İyi de evladım, bir şey yoksa bu yağmurun altında bizi niye beklettin?"
Penceredeki kız bu soruyu pek umursamamış. "Efendim, sizi elbette bir nedeni olmadan bekletmiş değilim" demiş ve bekletme nedenini şöyle açıklamış. "Tavuklarımızı kuluçkaya yatırıyorduk. Yumurtaları tavuğun altına koyarken bir kavuklunun tepesine bakılırsa piliçler de tepeli olur. Horoz çıkarmış. Annem sizi sokaktan geçerken görünce hemen yumurtaları kuluçkaya koydu ve yumurtaları tavuğun altına yerleştirene değin sizin pencerenin önünden ayrılmamanızı istedi." Saygısızlığın böylesi karşısında bilgenin de tepesinin tası atmış. Yanındaki eski küfürbaza dönmüş ve şöyle demiş. "Hak ettiler bu ana kız" demiş. "Çıkarağzındakibaklayı."